Evde etli pide olmaz demeyin hanımlar, sevgili kardeşlerim. İnanın öyle bir güzel oluyor ki. Sevgili takipçilerim, Akkız'ın mutfağına hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Burada altı bardak unum, bir çay, yemek kaşığı maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir de yapacağım. altı bardak normal su bardağıyla un. Hafif ılık su. dört bardak su yeterli geliyor. Ama işte unlar değişik oldu mu fark ediyor. Ununu şey suyunu kendiniz ayarlayın. Benimki iyi oldu. Karışık pide yapacağım. Evdeki fırınımda, mutfağımda. Hamurumu örtüyoruz. Burada bir iki normal soğanım var, azıcık kıymam var. Aslında şunlar da şeyde yensin, dursun bakayım. Bu da hamurum yumuşacık, pofuduk pofuduk geldi. Çok tatlı, çok hoş. Bakın hanımlar, pısır pısır.
iki yüz elli gram kadar kıymam vardı. Harcımla karıştırıyorum. Biraz kekik. Kekik atıyorum, karabiber attım. Yani sevdiğiniz baharatlardan atabilirsiniz. Hiçbir şey atmayabilirsin ya. Ne atarsın? Yani sevdiğin ne varsa yiyorsan at içine. Başla. Böyle merdaneyle böyle açıyorsun. Yani. Şuraya koyalım be.
Pidelerim pişti. Pidelerim pişti. Evde etli pide olmaz demeyin hanımlar, sevgili kardeşlerim. İnanın öyle bir güzel oluyor ki hamurunu kendin yoğuruyorsun, her şeysini kendin hazırlıyor. Mis gibi yiyorsun. Afiyet olsun, gerçekten çok güzel oluyor. Azıcık kıymam vardı işte, iki yüz elli gram kadar. Küçük küçük iki tane soğan ettim. Meyvesini çok seviyorsun, biberini, soğanını çok da kıyabilin, domatesini. Ama harika oldu. Biraz kıylana tereyağı sürdüm. O da eridi bitti. Çatalımda zaten kalmadı. Sevgili takipçilerim, pidem pişti. Çok güzel oldu. Şöyle koyalım. Küçük küçük kıyalım. Canlarım benim. Böyle kendi elinle yapmış püdenin tadı hiçbir başka pidede yok. Mutfağınızda yapın, mis gibi yiyin. Kanalımı yeni izleyenler lütfen abone olun. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bana küçük de olsa bir yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl oldu? Sizin beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Beni takip ettiğiniz için, abone olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah işinizi gücünüzü rast etsin. Allah çocuklarınızın acılarını göstermesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Canlarım benim, ben çayımı demledim. Çayla daha çok seviyorum ben. Kolayı içemiyorum. Afiyetle yiyeceğim inşallah. Allah izin verirse. Siz de yapın. Yiyin, afiyet bal şeker olsun. Herkese selam olsun. Selam gönderiyorum. Bütün takipçilerime. Allah'a emanet olsun.